Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Ne çekeceğiz? Çeşmemizi değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi elimizde böyle bir çeşmemiz var. Çeşmemiz arızalı. İçinin lastiklerini değiştirdik ama yine de fayda etmedi. O nasıl değiştirilir? Onu da bunu değiştirdikten sonra sizlere göstereceğim. Şimdi vanamız da arızalı, ana vanamız da arızalı olduğu için bakın gördüğünüz gibi su şarıl şarıl akıyor. Bütün çeşmeleri açtık. Açmamıza rağmen buradan akıyor. Şimdi bu şekilde bunu değiştireceğiz. İlk işimiz çeşmenin burada gördüğünüz e, somunları var bunlar.
Ben kaçıyorum.
Rekorları var daha doğrusu. Rekorlar her zaman çeşme nereye kapanıyorsa o şekilde de sıkılır arkadaşlar. Gevşetmek için de çeşmeyi nasıl açıyorsanız o şekilde açmanız gerekiyor. Şimdi anahtarımızı açıyoruz. Mor anahtarımızı. Evet, şimdi tam oturtturuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıkıyoruz.
Baba su fışkırmaz değil mi?
Efendim?
Su fışkırmaz değil mi?
Yok, fışkırmaz. Evet, şimdi yavaş yavaş açıyoruz. Şimdi iki taraflı açmamız gerekiyor bunu. Çünkü iki taraftan gitmesi gerekiyor. İkisini aynı anda azar azar çevirttirerek açacağız. Ee, suyun fışkırmamasını umut ediyoruz. Çünkü burada sıcak su, sıcak suyu açtınız mı oradan? Tamam, şimdi buradan yavaş yavaş açalım.
Ay ben korkuyorum.
Suyumuz şarıl şarıl akıyor. Şimdi çeşmeyi buraya göre babam bulamamış. Şimdi göreceksiniz nasıl bir çeşme olduğunu. Onu takacağız.
Şu var.
Evet, birini açtık. Aha.
Oo, baba aslında
Bir kova getirir misin? Bir dakika. Kovadan ziyade.
kova getir, kova kova.
Aha, bunun da şeyi yok. Contaları nerede? Baba bu, ha buradaymış. Tamam. Tamam, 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 tamam. Tazyik gitti. Contalarını açmadan açtık. Evet. Contalarına bakın, şöyle contası göstereyim. Bakın conta bu şekilde. Bu şekilde koyacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ikisini birden tutturuyorsunuz. Evet, tuttu.
Heh. Baba bunun altından su akıyor.
Şimdi Hı?
Ee, mavi çeşmenin altından su akıyor.
Evet, tutuyorsun.
Mavi çizgili olanın.
Hadi tut artık.
Baba burada. Heh. O yan taraftaki su fazla çıkma başladı.
Çeşme rekoru tutturamadık. Tamam.
Akıyor baba, damla damla.
Hı hı.
Kesti kesti.
Kesti mi?
Hmm.
Tamam. Şimdi şunu göstereyim. Bakın burada contaları var. Buraya koyarken bunu bastırıyoruz. Bastırdık, içine oturdu. Şimdi rekorunu sıkıyoruz. Bunu çok aşırı sıkmanıza gerek yok. Bunu değiştirebilirsiniz. Rekoru gevşetip bunu çektiğinizde bu çıkıyor. Bunu değiştirmek isterseniz. Bu mutfaklarda genellikle kullanılıyor. Şimdi biz sadece bir boşluğunu alacağız. Hafif sertleştiğinde bırakacağım.
Bunu geri vereceğiz değil mi?
Evet. Bunu tamam, fazla sıkmaya gerek yok. Şimdi bir kurulayalım havluyla.
Bakmadım döner mi bu?
Bir dakika baba.
Dönüyor mu?
Dönüyor baba. Şimdi arkadaşlar önce bir kurulayalım. Kuruladıktan sonra ıslanıyor mu bir kontrol edelim.
Bu dönüyor mu sağ, sağa sola dönüyor olur mu?
Sızıyor mu sızmıyor mu diye. Evet, sızma var mı? Evet, bir dakika, bir iki dakika bekleyeceğiz. Ee, daha sonra e, çeşmemizi açacağız. Islanmasın diye şu an bekliyorum. Bir kuruma faslını bekliyorum. Evet değerli izleyenler, burada gördükleriniz kapaklarımız bu üzerinde olduğu için bunları takmadık. Çeşmemizi takmadan önce, yani bataryamızı takmadan önce bunları takıyoruz. Ve burada da tabi ondan önce şu ayarlı e, ne diyelim ona, nipel. Nipelimiz. Şimdi diyelim ki bakın burası buraya göre, arkası yirmilik borunun dişli, içten dişli boruya göre yapılı. Biraz yaklaşır mısın Eylül? Bakın şimdi diyelim ki bunun ölçüsünü ayarlamak için bakın biraz e, ölçüleri farklı.
Diyelim ki ayarlayacaksınız. Şunu çeviriyorsunuz sağa ya da bu tarafa çeviriyorsunuz. Bunun tam ölçüsüne getirmek için. Yani şu arkada e, plastik boru ölçülü ayarlı değilse bunun ayarına ayarlamak için bunları çevirerek bunun ölçüsüne getirip bunu takabilmek için kullanıyorsunuz bunları arkadaşlar. Yoksa bunlara da e, yani e, düz nipel de takılır ama tabi e, gene redüksiyon kullanmak gerekiyor. Bunu takıyoruz. Bunu kullanıyoruz yani. Onu söyleyeyim. Şimdi çeşmemizin lastik değişimi nasıl yapılıyor? Size onu göstereceğim. Şunu açtık, söktük arkadaşlar. Bunlar ya düz oluyor ya da e, yıldız oluyor. Hemen yıldız tornavidamızı alıyoruz. Bunu söküyoruz. Bu ne işe yarıyor? Hemen kısaca size özetleyeceğim. Şu buradaki vida. Şunun çıkmamasını sağlıyor. Burayı sıkıştırıyor. Yerinde söküp göstereyim. Evet, çıkarttık. Şimdi arkadaşlar bu vidayı bu vidayı buraya sıktığımızda bunu açıyor. Yani burayı böyle açıyor. Açtığı için de bu yerinden çıkmıyor. Bu işe yarıyor. Şimdi bunu da sökerken aynı şekilde bakın. Aynı şekilde aynı yöne. Şimdi lastiğini göstereceğim size. Bir saniye. Evet. Şimdi bakın hemen gevşettik. Çünkü bunun hemen burasında şöyle göstereyim. Bakın hemen burasında conta var. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Şimdi bunu sökerken de şöyle üst tornavidamızı koyuyoruz. Şöyle. Bunu yeni takmıştım. Bu gene kaçırdı. Bakın bu vidalı mı? Bakın buradan görüyorsunuz. İşte çıktı. Bazıları burada vidası var. Som-, somunu var.
Şunu geri vereceğim ha ben şu kalsın.
Bazılarının burada somunu var. Somunlu olduğu için bunu rahatça takıyorsunuz. Üstüne somununu sıkıyorsunuz.
Hı hı.
Bu şekilde oluyor.
Ha bunları götürsen götür. Ben bunu geri vereceğim.
Tamam, onu verebilirsin baba. Bunların seninle işin yok.
Ha, ben bunları geri Tamam bu kullanırsın.
Bunları ben götüreyim. Lazım olur. Kullanırız bir yerde. Evet.
Ben bunları götürürüm.
Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi sizlere bir bataryanın nasıl takıldığını, evet çeşmemizin eğer su kaçırıyorsa lastiğini nasıl değiştireceğimizi gösterdik. Umarım sizler için bir faydalı video olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Saygılı, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.